Herkese merhabalar. Vegan beslenmenin sağlığa genel etkilerini anlatacağız. Vegan beslenme, hayvansal kaynaklı gıdaların tüketilmediği, beslenmenin esas olarak bitkisel kaynaklı besinlerle sağlandığı beslenme biçimidir. Bu diyet yöntemi bireylerin kolesterol ve tansiyon seviyesini düşürerek özellikle kalp rahatsızlıkları, tip 2 diyabet, hipertansiyon gibi hastalıklara karşı koruma sağlamaktadır. Vegan diyetin faydaları olmakla birlikte bilinçsiz diyetlerde hayvansal gıdalardan alınması gereken bazı önemli vitamin ve minerallerin alınmaması metabolik dengede bozulmalara sebep olabilir. Bu derlemede amaç vegan beslenmenin sağlığa olan etkilerini ve bununla ilgili literatürdeki bilgileri incelemektir. Vegan beslenme biçimi tanım olarak 1944 yılında Donald Watson tarafından ortaya atılmakla birlikte her geçen gün popülaritesini arttırmış ve son yıllarda dünya üzerinde yayılmıştır. Özellikle gelişmiş ülkelerde vejetaryen ve vegan beslenme biçimlerinin popülarite kazanması bu beslenme biçimlerinin sağlığa etkilerini potansiyel tartışma konusu yapmıştır. İlginin oldukça yüksek olduğu vegan beslenme biçiminin insan vücudunun işleyişine ve gelişimine olan etkilerini 4 alt başlık altında inceleyerek mevcut bilgileri yorumladık. Vegan beslenmenin çocuk ve ergen sağlığına etkileri. Vegan beslenme biçimi son yıllarda yetişkinlerde olduğu gibi genç bireylerde ve çocuklarda da yaygınlık kazanmıştır. Besin içeriklerinin yeterliliği ve eksiklikleri ele alındığında B12 vitamini vegan diyette dikkatleri üzerine çeken bir husustur. Çünkü B12 vitamini küçük çocuklarda psikomotor ve nörobilişsel gelişimde kilit taşıdır. Fiziksel büyümeye etkisi de araştırılmaktadır. Vegan beslenmenin nörolojik etkileri. Vegan beslenme alışkanlıklarının artmasıyla birlikte bu beslenme biçiminin bilişsel, zihinsel ve nörolojik fonksiyonlara etkisi de merak unsuru olmuştur. Parkinson hastaları için yapılan araştırmalarda hayvansal kaynaklı beslenme biçiminin Parkinson hastalığı riskini arttırdığı gözlenmiştir. Geriatride en çok rastlanan bunama türü Alzheimer'ın da B12 vitamini ile ilişkisi olduğu ve veganların dikkat etmesi gerektiği bilinmektedir. Vegan beslenmenin B12 vitaminine etkileri. B12 vitamini bir diğer adıyla kobalamin, insan vücudunda birçok önemli tepkimede rol oynar. Eksikliği veganlarda olduğu kadar bitki bazlı beslenmeyen insanlarda da sıklıkla görülür. B12 vitamini eksikliğine vücudumuzun eksikliği olarak bakacaksak etki alanının oldukça geniş olduğunu söyleyebiliriz. Pernisyöz anemi, damar sertliği gibi fizyolojik etkilerinin yarısına, psikolojik ve sinirsel etki alanının depresyon, demans, mani gibi hastalıkların belirtilerinde rol oynadığı kanıtlanmıştır. Vegan beslenmenin kalp sağlığına etkileri. Kalp hastalıklarının başlıca nedenlerinde kan lipidlerinde değişme ve tromboz oluşumudur. Doymuş yağ alımı vegan diyette çok daha düşüktür. Bitkisel beslenme kalp krizi riskini azaltıp kalp damarlarının açılmasına imkan sağlar. Yapılan araştırmalarda kalp hastalıkları nedeniyle oluşan ölümlerin %42 daha az olduğu ortaya konmuştur.
Sonuç: Araştırmalara göre vegan beslenmenin olumlu ve olumsuz özelliklerinin ana kaynağı aşırıya kaçmamakta yatıyor. Aşırıya kaçan vegan diyet, katı vegan diyetin izlenmesi B12 vitaminini azaltırken aynı zamanda zihinsel, bilişsel ve gelişimsel bozukluklara yol açabiliyor. Sonuç olarak vegan beslenme modelinin de diğer beslenme modelleri gibi tek odaklı olmaması gerektiğini vurguluyoruz. İlgili literatür incelendiğinde vegan diyeti benimseyen kişilerin besin dengesine dikkat etmesi gerektiği önem arz etmektedir. Makalemizde literatürdeki bilgilerden yararlanarak bu konuda bilgi vermek istedik. Kaynakçalarımız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.